Baba.
Uyumadın mı sen? Neden uyumadın yavrum? Hı?
Baba, ben güzel miyim?
Bak sen şuna. Bu gök mavisi gözler kimin?
Benim.
Bu fındık burun, bu pamuk şekeri yanaklar kimin?
Ama ablam daha güzel değil mi?
Canım ablan da güzel, herkesin güzelliği başka başka. Hem neymiş maharet, ne der babaanne?
Maharet güzel olmak değil, güzel görmektir.
Evet. Dur bakalım ben ne göreceğim şimdi. Aa, baykuş bu.
Ya.
Dur bir daha bakayım. Ben yanlış görmüşüm. Bu serçe bu. Bu serçe bu. Pek severim serçelerin, narin olur pençeleri. Yavaş ol, kargayı uyandıracaksın. Hadi uyu artık. Kapat gözünü.
Rüya görür.
Anam. Ne oldu, nasılsın, tuttu mu yine?
Namert uyutmaz ki. Sen beni bırak şimdi. Sen niye rahat bir uyku uyumadın?
Anam rahat uykuyu unutalı çok oldu.
Baban gibi. O da gecenin bir vakti yataktan fırlar, silahını arardı. Delilendirirdi beni. O.
Uzat bakayım ayağı.
Derdim, bu oğlanı asker etmeyeceksin, kendine benzetmeyeceksin. Ant ver derdim.
Verdi mi?
<laughs> 2 yaşını doldurdun, eline silah verdin. Şimdi seni görseydi, iftihar etseydi be oğul.
Erimi özledim demiyor da beni bahane ediyor.
Aa, münasebetsiz. Üzlemekten sen ne anlarsın?
Ah anam, ben özlemiyor muyum sizi?
Sen Azize'nin seni nasıl özlediğini bilsen şu kapıdan çıkamazdın oğul. Biz de sevdik ama ben böylesini görmedim. Bu kız korkutur beni.
Aman anam, ne diyorsun Allah aşkına?
Allah en sevdiğiyle insanı imtihan eder derler. Kara gecede bet bet konuşurum. Hadi git yat, rahat rahat uyu oğlum. Hadi civanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.